Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çekiliş hesabıyla karşınızdayım dostlar. 3032 kolektif güce sahip. Daha da artar herhalde. Şöyle bakalım. Şöyle otomatik seç yapsak. 3039 oluyor arkadaşlar. Full kolektif gücü. Bence harika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Vinicius Junior var. Ronaldo'muz var. Ronaldo'muz gelmişti. Vlahovic var. Lukaku çıktı. Robert Pires var. Doğu Biki var. Şu kimdi? Ivan Martin falan var yükseltilmiş. Muhammed Salah var yükseltilmiş arkadaşlar. Vinicius yükseltilmiş. Ferdi Kadıoğlu vardı. Uğurcan Çakır var yükseltilmiş arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu, Ferran Torres, Zamorano. Güzel kadromuz var. Bence gayet güçlü bir kadromuz oldu. Marquinhos'umuz var. Rüdiger var yükseltilmiş. Gayet iyi kadro arkadaşlar. Bu kadroyu çekilişle vereceğim birinize. Şöyle Zamorano'yla ilk şutumuzu çekelim.
يا سلام،
Zamorano fena vuruyor arkadaşlar ya.
عظيمة اليوم، تصويبة على المرمى
Uğurcan Çakır'a. Allah'ım gollere bak. Jeneriklik goller atıyoruz ya.
يا ولد، صاروخ عابر بالفعل، هدف جميل ولا أروع.
Musa Diaby'den 90'a çakmış direkt. Telefondan oynaması da zor ha. Alışkın değilim.
يسجلون، يعيشون رائعة الآن، هدفين تصد ولا تراد
Şöyle vur bakayım. Of! Çok güzel attı be. Zamorano.
على هذه الضربة. هجمة
Abi çok iyi. Epic Zamorano ya.
يسجل ويزيد رصيده من الأهداف إلى 30 هدف في ركلة البداية للشوط الثاني.
Zımbalıyor. Bu arada bu cuma turnuva var gençler. Turnuvaya da katılmayı unutmayın.
التي بدأت المباراة
<clears throat> 50 euroluk turnuva var bu cuma.
المرمى، يدرك جيدا أنه بوسعه أن يهز الشباك حتى من هذه المساحة.
Muhakkak katılın.
ممتاز لمجريات اللعب والنتيجة
Oy Rodri. Al bunu Rodri, helal.
بينية جميلة، يلعب كرة
Muhammed Salah. Oy, orta sahadan Muhammed Salah.
جديدة في منتهى القوة والروعة، كان
Muhammed Salah.
finishing عالي جميل، إنهاء الكرة
Muhammed Salah mükemmel vurdu. Kaleci Jortingen Streise ya kaleci.
حاليا.
Evet, klasman atladık arkadaşlar. 13-0 yendik.
انتهى المشوار.
Güzel golleri. Klasman 8 olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kadromuz bu şekilde. Gerçekten harika. Zamorano gördüğünüz gibi yapıştırıyor. Son minimiz var. Ronaldo da çıkardık. Nerede Ronaldo? Şöyle alınma sırasında Ronaldo'muz var. Lukaku'muz da var arkadaşlar. Lukaku çıkardık. Özellikleri de güzel ha. Boru değil Lukaku'nun.
Messi de çıkmış bize. Almışız. Türk Lokum Messi. Bunun da özellikleri güzel gibi. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Hoşça kalın. Muhakkak çekilişe katılın.